Merhabalar, konu şu, meyve yemeyin diyorum. Özellikle kilo probleminiz varsa, bel çevrenizde yağlanma varsa meyve yemeyin değerli arkadaşlar. Neden meyve yemeyin diyorum? Bakın, evet, meyvelerin içerisinde elbette ki sağlıklı şeyler var, lifler var, vitamin var, mineral var, ayrıca doğal diyoruz. Burada şu kriteri özellikle belirtmek isterim. Birçok kişinin algısında şu var: doğal olan her şey faydalıdır. Bakın, dağda toplayacağınız bir mantar da doğaldır, organiktir, bitkiseldir ama ne yapar? Zehirli bir mantarı yerseniz sizi öldürür. Ertesi gün öldürür. Hatta aynı günde öldürebilir falan filan. Karaciğerinize zarar verir çünkü. Bakın, meyvelerdeki vitamin, mineral alternatifsiz değil. Atıyorum, Türk halkının aklına bizde C vitamini deyince direkt portakal geliyor mesela. Oysa ki portakal yemek yerine güzel bir salata yaparsanız, maydanoz yerseniz, biber yerseniz, üzerine de limon sıkıp portakaldaki kadar şeker yani fruktoz almamış olacaksınız. Ama çok daha kaliteli bir şekilde C vitaminini almış bulunacaksınız. Dolayısıyla meyve yemek yerine değerli arkadaşlar yeşillikleri, salataları tercih edin diyorum. Kahvaltınız dahil bütün ana öğünlerinizde, hatta ara öğünlerinizde yiyebildiğiniz kadar yeşillik salata yiyin. Bunlara zeytin veya zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Yağda hiçbir sorun yok. Çünkü yağ bizim düşmanımız değil. Bizim düşmanımız şeker değerli arkadaşlar. Dolayısıyla meyve yerine yeşillikleri tercih edin. Meyveler yoğun bir şekilde karaciğer yağlanmasına sebep olabilir. Yoğun tüketiyorsanız özellikle karaciğer yağlanmasının yanında elbette ki belinizde, baseninizde, oranızda, buranızda da fazla yağın en büyük sebeplerinden birisidir şeker biliyorsunuz ve meyveler yoğun bir şekilde şeker içerir. Meyvelerin üzerinde bir de ticari olarak üretilen meyvelerden bahsediyorum. Üzerinde bir de çok fazla kimyasal ilaçlar falan var ki bu konuya girersek hiç çıkamayız işin içerisinden. Onu hadi ayrı boyutta tuttum. Şu an benim buradaki konum şeker. Dolayısıyla meyve yerine değerli arkadaşlar sebzeleri, yeşillikleri, salataları tercih edin. Sağlıcakla kalın.